İşlerimi bitirdim burada. Yine tekrar kahvemi içmeye gideceğim. Tabii yerim benim neresi biliyorsunuz. Hadi gidelim bakalım içeride çaylar, kahveler bizi bekleyen ne? Mehmetciğim merhaba.
O Kenan abi hoş geldin.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz sormalı. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, sağ olasın. Bugün ne ısmarlayacağım bana?
Bugün kahvecisiniz ama ben size çay ısmarlayacağım.
Hadi bakalım.
Evet, damak zevkinize göre çay içebilirsiniz. Buyurun.
Hadi bakalım. Evet Mehmet, bakalım bugün bizi çay diyor ama kahveciyim ben normalde. Bakalım bugün belki çayla kandırabilir beni. Burada tabii ilk önce elleri dezenfekte edeceğiz. Bakalım Mehmet bizi gerçekten kandırabilecek mi? Kahve mi yoksa çay mı? Burada güzel şerbetlerimiz, dutlarımız, üzümlerimiz, şekerlerimiz var. Oturabileceğiniz rahat, keyifle çayınızı, kahvenizi içebileceğiniz bir yer. Evet Mehmetciğim, anlat. Bu han nedir? Ne zaman kuruldu?
Bu hanımız 600 yıllık tarihi bir handır. Biz Beta ailesi olarak 1,5 yıl hizmet veriyoruz Eminönü'nde. Bu han daha öncesinde 4 yıl boyunca restorasyon sürecine girdi. Ve 15 Mart'ta geçen yıl açtık burayı. Ve burada hepsi farklı farklı konseptlerde dükkanlarımız vardır. Baharatçımız, kuru yemiş, lokum dükkanı, çikolata dükkanı, çay evimiz, kahve evimiz, börek dükkanımız, mazgal ve ilerleyen zamanlarda farklı konseptlerde dükkanlarda hizmet edeceğiz.
Beta Tea House'a doğru gidelim bakalım. Bugün neler var orada? Bir gezelim. Buranın kahvesini içmeden yapamıyoruz biliyorsunuz. Aa, inanmıyorum.
Nasılsınız?
Sağ ol Özlemciğim, sen nasılsın?
İyiyiz vallahi.
Nasıl gidiyor?
Vallahi koşuşturmaca alışverişe çıktık.
Özlemciğim, gizli gizli kahve içmeler. Yakalanırsın böyle.
Vallahi ne yapalım, böyle güzel yerleri sizin sayenizde öğreniyoruz.
<laughs> Evet.
Ondan sonra geliyorum vallahi Kenan.
Ah, rica ederim canım. Aslında buraları biliyorduk biz.
Evet.
Sen de bazı alışverişlerini buradan yapıyorsun.
Mutlaka zaten bütün
Bu arada Özlem eski bir dostum, eski bir arkadaşım. Berrak Baby. Instagram sayfası bebek elbiseleri üzerine. İstersen sen kendini anlat.
Evet, Berrak Baby olarak sayfamız özel dikim yapıyoruz, tasarım sayfası. Hep böyle kaliteli özel dantelleri, işte kumaşları bulmaya çalışıyoruz. Ekip arkadaşlarımla birlikte kendi elbiselerimizi tasarlıyoruz, dikiyoruz. Keyifli bir süreç. Tabii işlerimiz çok yoğun. Hani aynı sizin gibi. Çıkıyoruz, fırsat bulduğumuzda alışveriş sonrası böyle güzel mekanları hemen bir dinleniyoruz, soluk alıyoruz. Güzel geçiyor.
Evet, arkadaşımızı da yolladık. Bu arada önümüzde gördüğünüz çaylar, bunlar birçok. Ben çay severim normalde. Fakat kahve biraz daha cezbediyor beni. Mehmet beni çaylarla kandırabilecek mi? Bakalım kendisine soralım. Anlatsın biraz. Evet Mehmetciğim, diyorsun ki çay içeceğiz bugün.
Tabii evet, bugün çay içeceğiz Kenan abi.
Şöyle buradaki tabii hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. Maskemiz var, siperliğimiz var. Ama biz çekim yaparken bu seste biraz zorluk, geçen çekimde de aynı şeyi yaşadık. Bunu bu seferlik bir kısa çekim için çıkartabiliyor muyuz?
Tamam olur, tabii çıkartalım.
Evet Mehmetciğim, biraz anlat bakalım bize çayları.
Kenan abi, bizim genel olarak kafeteryamızda 200 çeşide yakın çay çeşidimiz var.
Evet.
Sadece 78 çeşit ise dünya çayı var. Burada moduna göre çay içebilirsin abi. Damak zevkine göre.
Nasıl? Nasıl moduna göre derken?
Moduna göre kastım, örneğin havalar günümüz sıcak.
Evet.
Fresh bir tat mı istiyorsunuz? Fas nanesi var. Yeşil çaydır. İçinde limonotu var.
Evet.
Nane var ve ferahlatıcı bir özelliği de vardır. Daha sonra nar çayımız var. Nar çayın hem sıcak hem de soğuk bir ice tea'si var. İçerinde herhangi bir renklendirici bir şey de içermiyor. Tavsiye ederim ben size.
Peki kaç çeşit dedin?
200 çeşit var.
200 çeşit. Maşallah. Burası müşterilerimizin kendi isteğine, beğenisine göre. Burada kullandığınız ürünler mi bunlar?
Tabii evet. Sunum şeklimizde kullandığımız ürünler genellikle.
Aynı zamanda satın alabiliyoruz.
Satışı var. Tabii evet.
Evet. Burası bir restorasyon gördü Mehmet, değil mi?
Tabii evet.
Bazı yerler çıktı burada. Bunlarla ilgili biraz aydınlatırsın bizi, değil mi?
Tamam, tabii olur.
Mesela bize böyle geçen çekim yaptığımızda bir tahmis yeri vardı. Orayı mikrofonumuz biraz problemli olduğu için tam anlatamadık. Tekrar anlatır mısın bize orayı?
Tabii olur. Şöyle.
Mikrofon problemimiz olduğu için tam manasıyla duymayan izleyicilerimiz var. Tekrardan burayı anlatacağız sizlere. Burası tahmis alanı dedikleri yer. Tam olarak detayını zaten bunun Mehmet biliyor. Ona bir soralım. Şimdi Mehmet, burası restore edilirken mi karşılaştığınız bir şey?
Evet, burası tesadüf üzerine bulundu.
Peki bir anlatır mısın tekrar bize burası nedir? Tahmis ama tahmis nedir?
Tamam. Burası Osmanlı'da ilk Türk kahvesinin kavrulduğu fırın. Yavuz Sultan Selim döneminde ilk Türk kahvesini Yemen'den getirip iki Suriyeli tüccar tarafından buradan kavuruyorlar. Tahmisin kelime anlamı ise Arapçadan geliyor. Arapçada tahmis kavrulma anlamına geliyor. Daha sonra tarihine gidecek olursak Bizans döneminde ise burada altın eritmek için de kullandılar. Hatta bazı tünellere açılan bir kapı çıktı.
Burada.
Tabii evet.
Şimdi biz orayı göstermeyelim o zaman. Sadece şöyle bir girişini gösterelim. Bu arada tabii yerlerde de tarih olduğu için camla üzerleri kaplanmış vaziyette. O bahsettiğin tünel girişi burası. Biz burayı göstermeyelim. Merak edip gelsinler, baksınlar, çaylarımızı tatsınlar. Hasırcılarbaşı Caddesi üzerinde Beta Yeni Han. Tarihi Tahmis Han, sonrasında Emin Han ve şu anda da Beta Yeni Han olarak hizmet vermekte. Sizleri bekliyoruz.
Çayımı içtim. Mehmet'in de dediği kadar varmış. Kahve tamam ama buranın çayları da içebilir. Mehmetçiğim kandırdın beni.
Evet abi ama
Şimdi biz gidiyoruz. Mehmetçiğim tekrar siperliğini takacak, bizim için çıkardı. Burada diğer arkadaşlarımız da gördüğünüz gibi herkesin siperliği, eldiveni mükemmel, hijyene dikkat edilir bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Evet, Sokak 365 bizi izlemeye devam edin. Beta gruba teşekkür ediyoruz.
abi buraya kahve içmeye gelmişler.
Evet.
Çay içtin ama yolda giderken vapura binerken termosuna kahve doldurduk abi.
Evet, böyle de bir ikramcılar, sürpriz. Çayı içirdik ama vapurda da artık kahveni içersin diyorlar. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.